Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber üniversiteler hakkında konuşacağız. Yine hiç duraklamayacağım arkadaşlar. Direkt götten gireceğim. Şimdi bu video iki part olacak. İkinci partı sonra gelecek. İkinci part çünkü daha detaylı video olacak. O uzun video olabilir. Bu daha kısa olacak. Benim kendi düşüncelerim hakkında konuşacağım. Şimdi dayı. Şöyle yapalım. Şimdi dayısı diyelim ben gittim üniversiteye. Ya da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi ben gittim üniversiteye. İyi güzel tamam. ODTÜ kazandım. %150 burslu. Şimdi bu komik size bir olayı anlatayım. Şimdi bu <laughs> ODTÜ'de okuyanlara soruyorlar maaş beklentiniz ne? Nigga. Really? Diyorlar ki işte 150 bin dolar, işte 500 bin lira, işte şurada bilmem ne, şurada bilmem ne. Nigga. You think that senin böyle anlayamayacağın şey dayı. Sen bir sene boyunca sosyal hayatını sattın. Kendini geliştirebileceğin bütün fırsatları kaçırdın. Sadece ders çalıştın öküz gibi. Sadece ders çalıştın ve üniversiteye gittin. Kimse sana o kadar para vermeyecek. Kimsenin umurunda senin ders çalışman. Bakın bunu öğrenin beyler. Kendinizi her zaman geliştirin ve sosyal ağ kurun. En önemli şey network'tür. Network'ün olduğu sürece her yerde bir yere gelirsin. Ama gidip de sadece ders çalışırsan nah bro, hiçbir yerde bir yere gelemezsin. Maalesef. Bu bir gerçek. Ama olmaz yani. Çünkü bak değil mesela ben çalıştım bir sene hayvan gibi üniversiteye ama hiç kendimi bak sadece üniversiteye gideceksin, sadece de sınav çalışma. Ne bileyim İngilizce öğren. Kendini geliştir. Başka şeylerle uğraş. Hadi üniversiteye gittim mesela, sadece işle uğraşma abi. Git network edin. Tanış bir insanlarla. Kendini geliştir. Edit medit yap. Bir sürü şey var yapacak. Onlarla uğraş. Gidip de abi. Yani adam şey demeyecek sana. Oo kardeşim ODTÜ'de mi okudun? Gel amına koyayım. Tamam çoğu yeri açar ama hiçbir zaman deli gibi yüksek maaşlı işte çalışmazsın. Bir kere abi senin bu paranız değersiz amına koyayım ya. Bizim babalarımız zamanımızda nasıl almış dayı? Onu düşün yani. Nasıl? Bu adamlar ODTÜ mü bitirdi amına koyayım? İTÜ mü bitirdi? Nasıl aldı? Çalıştılar aldılar. Ama ne işlere çalıştılar? Ne acılar çektiler. Şu an rahatlar mı? Rahatlar. Yani sen şunu bilin yeter. İstediğiniz kadar ders çalışın. Kendinizi geliştirmediğiniz sürece bir değeriniz yok. Network'ünüz olacak abi her yerde. Diyeceksin ki ben bu adamı tanıyorum. Ne yapacak sana? İndirim yapacak diyelim. Ya da seni yukarılara çıkaracak. Torpil abi, bu hayatta her şey torpil. Ben torpilim olsa şu an üniversitede %150 burslu, bak %200 burslu bir şeye girirdim. Bir okula. Bir de artık üniversite diploma satma yeri oldu. Yani artık üniversite herkes gidiyor, herkes mezun oluyor. Sen ODTÜ mezunu olsan ne yazar? Senin yaptığın işi 5 milyon kişi yapıyor. Senin özel bir insan olman lazım. Yani farklı şeyler yapman lazım.
Yani dayı yani sen kültürlü olmadığın sürece, network kuramadığın sürece, sosyal becerilerinin hiç gelişmediği sürece, esnafın dilinden anlamadığın sürece hiçbir zaman hiçbir yere gelemezsin. Bunu bilin. Ona göre her şeylerinizi yapın. Yani şey diye düşünme yani. Ya Türkiye'deyiz bro yani. Çok bir şey düşünmeyin amına koyayım. Gideceğiniz o en iyi üniversite çok bir şey değiştirmeyecek aslında hayatınızda. Şunu düşünün. Üniversite gideceksiniz, ben de gideceğim. Çok zorlamasınlar sizi. Şimdi sen üniversite gideceksin amına koyayım. ODTÜ'ye mesela diyelim. Dünyanın en zor üniversitelerinden biri amına koyayım. Bir de <laughs> kaçıncı sırada biliyor musun ODTÜ? <laughs> İlk 5000'de falan amına koyayım. Ya dünya sıralamasında ilk 5000'de. Sen sanıyorsun ki ODTÜ en iyi üniversite ama ODTÜ en iyi üniversiteler sırasında sıralamaya bile girmemiş üniversite amına koyayım. Türkiye için sadece iyi. Boğaziçi, Koç falan. Hep Türkiye için iyi. İlk 500'de bile yoklar. <coughs> Bir globalde. Değeri yok çünkü üniversitelerin. Globale göre. Değeri yok ya. Cidden hiçbir değeriniz yok. Yok, değeriniz yok. Şimdi senin dayı sana ödeve boğacaklar amına koyayım. Nefes alamayacaksın. Sen sanıyorsun ki dayı üniversiteye gidince amına kodum nereden ağzıma takıldı bu söz. Kendimi öldüreceğim. Çok sinir bozucu. Sen sanıyorsun ki abi diyeyim. Sen sanıyorsun ki abi şey olacak böyle. Üniversiteye bir gideceğim amına koyayım. Bütün karılar sikimde. Bütün gün barlardayım, içiyorum. Bütün gün barlar sokağı, latteler ya. İşte ölüm içecekleri. Bütün gün kokteyl mokteyl. Ama hiçbir öyle bir şey olmuyor dayı. Sen gidiyorsun amına koyayım, tamam mı? Sen gidiyorsun tamam mı? Amık. Amık. Sen gidiyorsun o üniversiteye. ODTÜ'ye. Seni derse boğuyorlar. Sen zaten o dersinden nefes bile alamıyorsun amına koyayım. Sürekli ders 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 ders. Sen zaten senin o okuldan ya şimdi bak, bunun dersi ayrı. Bunun vizesi ayrı. Bunun finali ayrı. Bunun işte yarı final <laughs> VVV'si ayrı. Bunun bir ton derdi var. O yüzden üniversitede her zaman ona göre seçin. Şey demiyorum, aşırı zor üniversite seçebilirsiniz ama buradan aşırı zor üniversite seçebilirsiniz ama oradan mezun olabilecek misin onu da düşün. Gidip o 10 sene mi okuyacaksın üniversiteyi? Ölene kadar üniversite mi okuyacaksın? Bunları düşün. Şimdi şey düşünme abi. Her zaman derim. Üniversiteye gideceğim sonra ne olacak? Sonra şey olmayacak yani. Karılar orada. Oy karıları siktim aman abi. Öyle olmayacak. Bunu gideceksin abi. Bütün gün vize çalışacaksın. Ders çalışacaksın. Yine okuldan liseden bir fark olmayacak ya da o üniversiteden. Üniversiteden çalıştığın gibi hep çalışacaksın, hep çalışacaksın, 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 çalışacaksın. Hiçbir fark olmayacak. Üzüleceksin yani. Ama öyle abi yani gerçek hayatta bu.
Sen mesela ODTÜ'ye gittin. Şey ister misin abi, hayatını satmışsın bir senene. Bir seneni satmışsın. Gidip de asgari maaşla köpek gibi yaşamak ister misin? İstemezsin. O zaman yurt dışına çıkacaksın. Nasıl çıkacaksın onu da ben bilmiyorum kardeşim. Ona düşün. Ayarlamanızı yapın abi. Ben üniversiteye gidince ne yapacağım? Ne yapabilirim üniversitede? Kendimi nasıl bu ülkeden kurtulabilirim? İlk önce nasıl bu ülkeden kurtulabileceğini düşün. Bu ülkede kalmayın. Bu ülkeden ne olur kaçın. Bakın yüz, bir saatlik video yaparım. Niye sadece Türkiye'den gitmek işi sebep diye. Yaparım yani. Rahat olun ya. Gidin bu ülkeden ya. Vallahi kendinizi harcamayın. Düşün ben bir sene okumuşum. Gideceğim asgari maaş çalışacağım. Siksen çalışmam amına koyayım. Giderim yurt dışında asgari maaş çalışırım ama paramın değeri olur. Giderim bir sürü farklı iş yaparım. Toplum abi. Senin gibi iş ya çok üniversite mezunu var abi ama işte yani iş bulamıyorsunuz abi. İş bulamama diye bir şey gerçekten bir şey var. Yok iş deneyimi istiyorlar ya bilmem ne istiyorlar. O yüzden siz de işte üniversitedeyken işte çalışabilirsiniz. En azından bir yerde çalıştım demek için. Üniversitede çalışın bu arada. Bir yerde çalıştım demek için belki gideceğiniz işte size lazım olabilir. Yani bunları düşünün ya kısaca. Üniversiteye gittiğiniz zaman işte ben ne yapacağım? Girdim tamam ben girdim ama bundan sonra ne olacak? Hayatımda ne yapacağım? Ne yapmak istiyorum? Falan filan. Kulüplere katılın. Gezin, eğlenin de derse çalışın. Ben kendim buna hiçbirini yapamıyorum. Ama ben kendime zaten güvenmiyorum. Ben bir bakmışım yarın öldürmüşüm kendimi. Yani öyle bir adamım ben. O yüzden ben kendime hiçbir konuda güvenmiyorum. Görüşürüz.